Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. AYT genel denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geldik 30. denememize. Umarım durumlar iyidir. Umarım netlerinizde artış yaşanmıştır. Sizleri hiç bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz canlarım. Abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. İlk sorumuz tarih öncesi devirlerle ilgili. Hadi bakalım. Şöyle yakınlaştırmam lazım bence biraz. Evet. Tamamdır. Bakalım yukarıda verilen kaynaklardan hangisi tarih öncesi dönemlere aittir? Şimdi değerli arkadaşlarım, canımın cananları. Tarih öncesi dönemde neyin varlığından söz edemeyiz? Yazının varlığından söz edemeyiz değil mi? Ona göre hareket edeceğiz. Mağara duvar resimleri bırakalım mı? Tabii ki bırakalım. Paralar, yazı var mı? Tabii ki var. Tarih öncesi dönemleri yansıtmaz. Tarihi devirleri yansıtır bize. Ve ayrıca devletlerin ekonomik durumu hakkında da bizlere bilgiler verir. Kil tabletler yazı mı? Yazı. Papirüsler Mısırlılar tarafından icat edildi. Yazı. Anallar Hititler tarafından başlatılan tarafsız tarih yazıcılığıydı. Yazı mı? Yazı. Ancak mağara duvar resimleri biliyorsunuz ki Paleolitik dönemin vazgeçilmeziydi. Yani tarih öncesi dönemin vazgeçilmezi sayılırdı. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Hadi bakalım. Geldik Orta Çağ Avrupa'sına. Şöyle, aşağıdakilerden hangisi ticaret amacıyla kullanılan yapılardan biri değildir? Ribat, Amfora, Kervansaray, Arasta, Bedesten. Hepsi hakkında sizlere bilgiler vereceğim. İlk önce Ribat'la Kervansaray'ı bir silelim. Karahanlıların kervansaraylara verdikleri isim Ribat'tır. Ne demekti kervansaray veya ribat? Tüccarların konakladığı yerdi değil mi? Arasta karşılıklı ticaret yerleri, özellikle İslam ülkelerinde bu görülür. Bedesten değerli mücevher ve kumaşların satıldığı yerdi. Amfora ne demek biliyor musunuz? Amfora içecek koyulan testidir değerli arkadaşlarım. Filmlerde de görmüşsünüzdür. Testi. O yüzden cevabımız B şıkkıdır. <laughs> Ticari amaçla kullanılan yapı değildir. Normal bir testi. Su konulur, şarap konulur, vesaire vesaire. Hadi bakalım. Geldik İslamiyet öncesi Türk tarihine. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi dönemde Türklerin bilimsel çalışmalar yaptığını kanıtlayan bir durumdur? Bilimsel çalışmaları arayacağız. Bilimsel çalışmalar için biz neye gideceğiz? Astronomiye gideceğiz değil mi? Uygurlar matbaayı kullanarak çok sayıda kitap basmışlardır. Bu durum bilimsel değil. Bu durum kültürel yapıdır arkadaşlarım. Türgişlerin kamdu adı verilen kendilerine has ipek kumaştan para yapmaları ekonomik yapıyla alakalı. Köktürklerin Orhun kitabelerini dikmeleri edebi eserdir sevgili arkadaşlarım. Edebiyattır, kültürdür. 12 hayvanlı Türk takvimini bırakalım. Savaş sanatında önemli ilerlemeler kaydetmeleri askeri yapıyla alakalıdır. Buradaki cevabımız tabii ki 12 hayvanlı Türk takvimi olacaktır. Bilimsel denilince aklımıza takvim gelecek değerli arkadaşlarım. Astronomi gelecek. Anlaştık mı? Türklerin kullandığı ilk takvimdir. Hadi bakalım.
Geldik diğer sorumuza. Sorumuz şu şekilde. İslam tarihi. Bu bilgilere göre Hazreti Osman dönemi ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Üçüncü halifemiz Hazreti Osman. Hazreti Osman zamanında ilk İslam donanması kuruldu ve Kıbrıs fethedildi. Ayrıca bu dönemde Trablus ve Tunus da İslam topraklarına katıldı. Sınırlar genişliyor değil mi değerli arkadaşlarım? Kıbrıs gibi bir yeri almışsan demek ki donanmada güçlüsündür. Kuzey Afrika'nın fethi süreci tamamlanmıştır. Hayır, sadece Trablus'la Tunus'u almışız. Fethi sürecinin tamamlanabilmesi için her yeri alman lazım. Kuzey Afrika'daki bölgeleri alman lazım. Müslümanlar denizlerde de üstün güç hale gelmiş mi? Tabii ki gelmiş. Kıbrıs'ı alıyor ya Hazreti Osman. Bu en önemli etkenlerden biri olmuştur. Sonrasında Bizans'la yapılan ilk deniz savaşı olan Zatüs Savari Deniz Savaşı'nı da kazanacak. Tamam. İslam Devleti fethi yönünde en yoğun dönemini yaşamıştır gibi bir durumdan bahsedemeyiz. Genellikle en yoğun dönem Emeviler dönemine tekabül ediyor arkadaşlarım. Anlaştık mı? O yüzden cevabımız yalnız 2'dir. Ya bizlere zaten 3 yer tek verilmiş. Yoğunluğu oradan çıkaramayız. Geldik diğer sorumuza. Şimdi bir öğrencim yorum yapmıştı. Hocam bunların yerlerini bilmiyorum. Ben nasıl yapacağım? Kodlama falan yap arkadaşım. Kodlama. Şimdi diyor ki aşağıdaki Türk beyliklerinden hangisi Tokat ve Sivas çevresinde hüküm sürmüştür? Mengücekler, hepsini yazacağım. Sen de benimle birlikte not alabilirsiniz. Not alabilirsin. Mengücekler Erzincan ve çevresinde kuruldu. Tamam. En önemli eserleri UNESCO tarafından koruma altına alınan Divriği Ulu Cami'dir. Saltukoğulları kurulan ilk beyliktir. Bu beylik de Erzurum ve çevresinde kuruldu. Mama Hatun Türbesi en önemli eserleridir. Artukoğulları Mardin, Diyarbakır ve Batman çevresinde kuruldu. Malabadi Köprüsü, Malabadi en önemli eserleridir. Mardin aklınıza gelsin arkadaşlarım. Güneydoğu. Danişmentlileri bırakalım. Sökmenliler Ahlat Şahlar olarak bilinir sevgili arkadaşlarım. Ahlat onların merkezidir. Van Erciş bölgesinde kurulmuşlardır. Buradaki cevabımız Danişmentilerdir. En önemli eserleri biliyorsunuz ki Yağbasan Medresesi'dir. Yağbasan Medresesi Anadolu'daki ilk medresedir. Tamam. Bakalım. Geldik diğer sorumuza canlarım. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarında izlediği politikalardan biri değildir? Osmanlı Devleti'nde, yani Osmanlı Devleti kuruluş döneminde ne gibi politikalar izledi sevgili arkadaşlarım? İskan ve istimalet politikasını az çok hepimiz biliyoruz değil mi? Şimdi bu arada 11 tane sorumuz var arkadaşlarım. İnşallah 11'de 11 yapacaksınız. Şimdi ne demiştik? İskan ve istimalet politikası değil mi? Devletin kurumsallaşmasını sağlamak. Bunu yapmak isteyen kimdi? Orhan Bey'di değil mi? Tamamdır. Ordunun askeri ihtiyacını karşılayacak kaynaklar bulma. Acemi Ocağı gibi, pençik sistemi gibi, devşirme sistemi gibi. 1. Murat, Hüdavendigar. Anadolu Türk siyasi birliğini sağlamak. Orhan Bey ilk iş olarak ne yaptı? Karesioğullarını Osmanlı topraklarına kattı. Türkmenlere yeni yurtlar bulmak. Biz buna ne diyorduk? İskan siyaseti diyorduk. Ancak Akdeniz'de ticareti kontrol altına almak ilerleyen dönemlerdeydi. Devlet biraz büyüsün, imparatorluk statüsüne kavuşsun, daha fazla genişlesin, Akdeniz'i hallederiz ki zaten Kanuni Sultan Süleyman halledecekti de. Ancak coğrafi keşiflerden dolayı istediğimizi alamayacaktık. Bunu da biliyoruz.
Geldik diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin Akdeniz hakimiyetini güçlendiren gelişmeler arasında gösterilemez? Kıbrıs'ın Venediklerden alması. Alan kimdi? 2. Selim'di değil mi? Sadrazam Sokullu Mehmet. Akdeniz'deki hakimiyet güçlenecek mi? Güçlenecek. Mısır'ın ele geçirilmesi. Kuzey Afrika'da Mısır'ı ele geçirdik. Kim ele geçirdi? Yavuz Sultan Selim. Akdeniz'deki hakimiyet perçinleşecek mi? Perçinleşecek. Yakın sevgili arkadaşlarım, coğrafi konum olarak bakacaksınız. Sakız Adası'nın fethedilmesi. Akdeniz mi? Akdeniz. Kanuni Sultan Süleyman. Kırım'ın denetim altına almasını bırakalım. Fas'ın Osmanlı egemenliğine girmesi. Badisey Savaşı'yla bu durum gerçekleşti. Bu da Kuzey Afrika'da olduğu için Akdeniz'deki gücü perçinleştirecekti. Kırım Karadeniz'de değerli arkadaşlarım. Kırım'ı siz Rusya'dan hatırlayın. Her zaman Rusya'dan hatırlayın. Kırım Karadeniz'de Fatih Sultan Mehmet Han denetimi sağlamıştı. İlk önce İstanbul'u aldı. Daha sonra Kırım'ı alarak yolları egemenlik altına almıştı zaten. Tamam. Hadi bakalım. Geldik diğer sorumuza. Soruyu dikkatli okuyoruz. Dışına çıkmıyoruz. Bu durumun sonuçlarından hangilerini beraberinde getirdiği savunulabilir? 17 ve 18. yüzyıl düşünürleri Avrupa'nın eşitsizlik üzerine kurulu toplumsal yapısını ve mutlakiyet anlayışına dayalı siyasi hayatını yazılarıyla eleştirdiler. Şimdi ilk önce baktığımızda deney ve gözleme dayalı bilim dallarının gelişmesi ne ya? Gelişmesi bizden aydınlanma çağını istiyor. Ancak düşünürler neyin üzerinde durmuş? Toplumsal yapı ve mutlakiyet yapısı üzerinde durmuş. O yüzden deney ve gözlemden bahsedemeyiz arkadaşlar. Biz bunu eledik. Halkın toplumsal ve siyasal konularda bilinçlenmesine öncülük edecek mi bu düşünürler? Öncülük edecekler. Öncülük ettikten sonra ise 1789 yılında Fransız devrimini gerçekleştirecekler. Bakın 3. öncül ne diyor? Avrupa'da parlamenter sistemin gelişmesine zemin. Fransız devriminden sonra biliyorsunuz ki milliyetçilik akımı güç kazanacaktı. Hatta bu durum Osmanlı'ya bile yansıyacaktı. O yüzden cevabımız D şıkkıdır. Jean-Jacques Rousseau en önemli kişilerden biridir mesela. Geldik diğer sorumuza. Sorumuz şöyle canlarım. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin taarruz cepheleri arasında yer alır? Bizim şifremiz neydi? Şifremiz 2K'ydı değil mi? Taarruz cepheleri. Kanal ve Kafkas. Bu kadar. Buna benzer sorular geliyor arkadaşlarım. Gelmiyor demeyin. Kanal ve Kafkas. Taarruzu istediğine göre cevabımıza hemen ulaştık. Ama ben ne yapacağım? Diğerleri hakkında sizlere güzel bilgiler vereceğim. Suriye Filistin Mustafa Kemal'in son cephesidir. Yıldırım Orduları Komutanlığı'na atanmıştır. Çanakkale cephesi İtilaf Devletleri'nin bozguna uğratıldığı cephedir. Seyit Onbaşı, Cevat Çobanlı, Mustafa Kemal gibi önemli kişiler bu cephede başarı sağlamıştır. Irak cephesinde bilmemiz gereken kişi kimdir? Tabii ki Kutül Amare zaferini gerçekleştiren Halil Paşa'dır değil mi? Yemen Hicaz cephesinde kimi unutmayacaktık? Fahrettin Paşa'yı unutmayacaktık. Çöl Kaplanı. Buradaki cevabımız A şıkkıdır. Kanal cephesindeki amaç İngiltere'nin sömürge yollarını kesmekti. Bahriye Nazırı Cemal Paşa görev almıştır ancak İngilizler güçlü olduğu için başarısız oluyoruz. Hadi bakalım.
Bunun üzerinde çok durdum. Hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlarım? Hatta 2'de 1 TBMM diyordum. Siz onu hatırladınız. Not da almışsınızdır. Aşağıdakilerden hangisi Büyük Millet Meclisi'nin siyasi varlığını tanıyan ilk Müslüman devlettir? BMM Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir arkadaşlarım. Bazı kaynaklarda öyle geçiyor. Şimdi İran değil. Sadabat Paktı'na katıldık. Doğrudur. İran'la katıldık. Ama bu değil. Azerbaycan Sovyet Rusya'nın egemenliği altında değerli arkadaşlarım. Girecektim. Afganistan'ı bırakalım. Hindistan ile Pakistan 2. Dünya Savaşı'ndan sonra bağımsız olacaklardır. Pakistan Muhammed Ali Cinnah, Hindistan Mahatma Gandhi. Buradaki cevabımız onlar ekstra bilgiydi arkadaşlarım. Tabii ki Afganistan'dır. Ne demiştik? İlk Müslüman devlet Afganistan, ilk itilaf devleti Fransa, ilk Avrupa devleti Sovyet Rusya, ilk devlet Ermenistan'dı. Eminim ki yanlış yapmamışsınızdır. Ben size güveniyorum. Geldik diğer sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi ikinci 5 yıllık kalkınma planının başarısız olmasının en önemli sebebidir? İkinci 5 yıllık kalkınma planını istiyorum. Biliyorsunuz ki birinci 5 yıllık kalkınma planı başarıya ulaştı. Oldu. Bir şeyler oldu. Bir şeyler başardık, yaptık. Ama bu niye başarıya ulaşmadı değerli arkadaşlarım? Bu niye başarıya ulaşmadı? Şimdi A şıkkına baktığımızda yabancı şirketlerin ülke içindeki... Bakın 4 öncülü ben birlikte şimdi eleyeceğim. Anlaştık mı arkadaşlarım? Yabancı şirketlerin ülke içindeki yatırımlarının büyük oranda azalması. Alakasız. Bakın ithal edilen mallardan alınan gümrük vergilerinin artırılması. Hayır. Alakasız. Ticarette uğraşan Rumların bir kısmı mübadeleyle Yunanistan'a göç ettirilmesiyle alakalı bir durum yoktur. Nüfus mübadelesi çözüme kavuşacaktı. Bu değil. Teşvik-i Sanayi 1927 yılıdır. Alakasız. Sevgili arkadaşlarım, ikinci 5 yıllık kalkınma planının başarısız olmasındaki en büyük etken hiç şüphe yok ki 2. Dünya Savaşı'ydı. Çünkü ikinci 5 yıllık kalkınma planı 1939 yılına gelindiğinde hayata geçirilecekti. Ama 2. Dünya Savaşı buna izin vermedi. Almanya'nın Polonya'yı işgaliyle bu savaş başladı ve ne yazık ki başarısız. Anlaştık mı? Sorularımız bu şekildeydi arkadaşlarım. Eminim ki full çıkarmışsınızdır. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.